Efendim usta tarifler olarak herkese merhabalar. Bugün sizlere lokanta usulü şehriyeli tavuk çorbası nasıl yapılır, bunun tarifini vereceğiz. Umarım sizler de yaptığınız zaman keyif alırsınız. Arkadaşlar, çorba yapabilmek için ilk başta üç yüz grama yakın tavuğumuzu tencerenin içerisine yerleştirip üzerine su çekip bunu güzel bir şekilde haşlamamız lazım. Haşlamış olduğumuz tavukları soğuduktan sonra hafiften şekilde görüktüğü gibi ayıklıyoruz arkadaşlar. Ufak ufak tiftikleme işlemi dediğimiz bu işlemden geçirdikten sonra yavaş yavaş diğer işlemleri gerçekleştireceğiz. Yarım soğan ve iki adet domatesi rendenin ince olan kısmından rendeden geçirdikten sonra tenceremizin içerisine çok az bir şey yağ kattıktan sonra rendelemiş olduğumuz soğanı ilk başta kavurmamız lazım. Soğanlarımız güzel bir şekilde kavurduktan sonra bir yemek kaşığı un ilave ediyoruz arkadaşlar. Unumuzun kokusu da gidinceye kadar hafiften bir kavurma işlemi yaptıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı biber salçası katıyoruz. Biber salçanız yoksa iki yemek kaşığı domates salçası da ilave edebilirsiniz. Biber salçasını güzel bir şekilde kavurduktan sonra rendeden geçirmiş olduğumuz domateslerimizi de ilave edip üzerine kaç kişilik yapıyorsak ona göre kaseler ölçüsü olarak su ilave etmemiz lazım arkadaşlar. Suyu ilave ederken de arkadaşlar buna dikkat etmemiz lazım. Çünkü tavuğu haşlamış olduğumuz suyu da ilave edeceğiz. Ona dikkat etmemiz lazım. Toplamda tavuğun suyuyla beraber kaç kişilik yapıyorsanız kaseler içerisinde su miktarını ayarlamanız lazım arkadaşlar. Suyunu da ilave ettikten sonra artık kaynamaya bırakıp bunun güzel bir şekilde kaynamasını bekliyoruz. Şekilde görüktüğü gibi kaynama esnasına geldikten sonra üzerindeki o köpüğü alırsak güzel olur arkadaşlar. İçerisine damak tadımıza göre tuz ilave ettikten sonra ayıklamış olduğumuz tavukları da ilave etip güzel bir şekilde kaynamasını bekliyoruz. bir iki taşım kaynadıktan sonra bir çay bardağı tel şehriye veya arpa şehriye hangisini seviyorsanız onu ilave edebilirsiniz. Bir çay bardağı kıvamında ve yerinde oluyor arkadaşlar. Çok aşırı da katarsanız lapalaşır.
Burada un katmamızın nedeni arkadaşlar, un suyunun duru olmamasını sağlıyor. Çok güzel bir kıvamda oluşuyor. Yani biz az bir şey kattık yani. Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir şehriye zaten o kıvamı veriyor ama e, o kıvamı yakalayabilmek için unu kavurduysanız siz de denediğiniz zaman bunun farkında olacaksınız. Ayrıyeten bir tatlı kaşığı pul biberi ve nane ilave ediyorsunuz. Arada sırada karıştırıp dibi tutmaması için yavaş yavaş bu işlemi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şekilde görüktüğü gibi piştikten sonra altını kapatıp bir on beş yirmi dakika beklendikten sonra tamamen artık servis aşamasına geldi. Sizlerden ricam arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz. Gerçekten usta tarifler olarak sayfamızı ziyaret ederseniz her türlü tarifi göreceksiniz. Doğru tarifler atıyoruz sizler için. Umarım sizler de beğeni yapıp abone olursunuz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Yapanların eline sağlık. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.